İkinci çalışmamız bu. Bu sefer ebatlarımız 137'ye 85. Burada iki tane de birbirine eşit çapta iki tane delik var. Yaylarla eş merkezliler. Çapları 36 olarak verilmiş. Şimdi geçiyoruz yine A4 kağıdımıza. A4 kağıdımızın üzerine yine merkez çerçevenin ebatlarını hesapladıktan sonra düşey ve yatay çizgilerimizi ekliyoruz. Yine fazlalıklardan kurtuluyoruz ve eksen çizgilerimizi önce yerleştiriyoruz. 42,5 birinci yatay eksen çizgim. Daha sonra da 42,5 aralıklarla düşey iki eksen çizgimi çiziyorum. Bundan sonraki aşama yine pergelimi birinci merkeze batırıp birinci çemberi, ikinci merkeze batırıp ikinci çemberi yerleştiriyorum ve fazlalıklardan kurtuluyorum. Bunlardan tabi çemberleri yine içeride kalan kısımları çizmemiş olmanız gerekiyor. Çizdiyseniz de fazlalık kısımlardan bu şekilde kurtuluyorsunuz. Bundan sonraki aşama, isterseniz önce dışı kalınlaştırabilirsiniz, isterseniz önce içerideki çemberleri de yerleştirebilirsiniz. Benim genelde tercih ettiğim dışı kalınlaştırmak önce, akabinde de daire şablonu bunları kurtarır mı diye bakıyorum. Daire şablonlarında genelde en büyük çap 36 olarak veriliyor, kurtaracaktır.